Toplayıp toprakla torla karıştırıp çiçeklerin dibine atıyoruz. 3-5 gün durup da tava gelsin diyerekten. Birer çay bardağı attığımız zaman çiçeklerin köklerine doğru çok güzel çiçeklere besin oluyor. Aniden çiçekler yeşilliğini hiç kaybetmiyor. Bir ay yaşayacak olan çiçek 2 ay, 3 aya çıkıyor yaşaması. Abi yukarıda kullanıyorum. Bazı çiçeklere atıyorum yani. Çok ince yapraklı çiçeklere değil de biraz kökü olan çiçeklere atıyorum. Onlara iyi bir besin kaynağı oluyor bu. Yani mesela bir ay, 2 ay ömrü olan çiçekler 3-5 aya çıkıyor yani yeşilliğini kaybetmiyor.
Göreve geldikten sonra bir takım habitatlar olduğunu keşfettik Düden içerisinde. İşte yarasalar olsun, diğer canlılar olsun. Öncelikle bunu koruma yoluna gittik. Yani bu hayvanların doğal yaşamına zarar vermemek adına bunları koruma yoluna gittik. Daha sonra ise araştırmalarımızda bu yarasaların gübresinin değerli olduğunu, çok değerli olduğunu öğrendik ve o süreçten sonra da bunu tarımsal amaçlı kullanıyoruz. Gübreleri topluyoruz belli bir dönem içerisinde. Daha sonra bunları bizim bu çiçekli bitkilerde özellikle veyahut da meyve veren ağaçlarda kullanıyoruz. Çok ciddi verim alıyoruz. Çok faydalı oluyor. Canlılığı daha fazla elbette, çiçeklenme daha fazla oluyor özellikle çiçekli bitkilerde. Onun dışında gelişimi de tabii daha hızlı oluyor. Yaşam süresi belki artıyor. Yani park bahçelerden bize özellikle bu tür şeyler geliyor, yorumlar geliyor gezmeye geldiklerinde. Tabii etkili, bayağı etkili.